Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Altıncı nükteyi belagat. Güzel ve yerinde söz söyleme nüktesi. Kah bazen oluyor ki ayet geniş bir kesrete, çokluğa, varlık sınıflarına ahkam-ı rububiyeti, Rabliğin hükümlerini serer. Sonra birlik ciheti, birlik yönü hükmünde bir rabıtayı vahdet, birlik bağıyla birleştirir. Veyahut bir kaide-i külliye, genel bir kural içinde yerleştirir. Mesela وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyüktür. Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet. İşte Ayetül Kürsi'de on cümle ile on tabakayı tevhidi, Allah'ın birliğiyle ilgili on tabakayı, on kesiti ayrı ayrı renklerde ispat etmekle beraber Men zellezî yeşfe'u indehu illâ biiznih. Onun izni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Bakara iki yüz elli beş cümlesiyle gayet keskin, son derece keskin bir şiddetle şirki, Allah'a ortaklığı ve gayrın müdahalesini, Allah'tan başka varlıkların işe karışmasını keser atar. Hem şu ayet ismi azamın, Allah'ın en büyük isminin mazharı, aynası olduğundan hakaik-ı ilahiyeye, ilahi hakikatlere, Allah'la ilgili gerçeklere ait manaları azami, en büyük derecededir ki azamiyet, en büyük olma derecesinde bir tasarruf-u rububiyeti, Rablığının yapıp yürüttüğü işleri, tasarrufları gösteriyor. Hem umum semavat ve arza, bütün göklere ve yeryüzüne birden müteveccih, aynı anda yönelmiş tedbir-i uluhiyeti, ilahlığın idaresini en azami, en büyük bir derecede umuma şamil, her şeyi içine alan bir hafiziyeti, bir koruyuculuğu zikrettikten, anlattıktan sonra bir rabıtayı vahdet, birlik bağı ve birlik ciheti, birlik yönü, o azami tecelliyatlarının, o en büyük görünümlerinin, kendini belli edip göstermelerinin menbalarını, kaynaklarını ve huvel aliyyül azim.
O ne yücedir, o ne büyüktür ile hülasa eder, özetler. Hem mesela Allahu'llezî halakas semâvâti vel arda ve enzele mine's semâi mâen fe ahrace bihi mine's semerâti rizqan lekum ve sahhara lekumul fulke litecriye fil bahri bi emrihi ve sahhara lekumul enhâr وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Allah gökleri ve yeri yaratandır. Gökten yağmur indirip size rızık olsun diye onunla türlü türlü meyveler, ürünler çıkarandır. İzniyle denizde dolaşmak üzere gemileri size ram eden, akan suları da ırmakları da sizin hizmetinize verendir. Mutat seyirlerini yapan güneşle ayı size amade kılan, emrinize veren, geceyi ve gündüzü istifadenize veren de O'dur. Sonuç olarak O, kendisinden dilediğiniz her şeyi verdi. Öyle ki Allah'ın size verdiği nimetleri birer birer saymaya kalkarsanız mümkün değil. Onları toptan olarak bile sayamazsınız. İbrahim Suresi otuz iki otuz dördüncü ayetler. İşte şu ayetler evvela ilk önce Cenab-ı Hakk'ın, Yüce Allah'ın insana karşı şu koca kainatı nasıl bir saray hükmünde, bir saray gibi halk edip yaratıp semadan zemine, gökten yere ab-ı hayatı, hayat suyunu gönderip insanlara rızkı yetiştirmek için zemini ve semayı, yeryüzünü ve gökyüzünü iki hizmetkar ettiği, iki hizmetçi yaptığı gibi zeminin sair aktarında, yeryüzünün diğer taraflarında bulunan her bir nevi, her bir çeşit meyvelerinden her bir adama istifade imkanı vermek, yararlanma imkanı sunmak, hem insanlara semere-i sailerini, çalışmalarının sonuçlarını, karşılıklarını mübadele edip, değiş tokuş yapıp, her nevi, her çeşit medar-ı maişetini, geçimini, geçim yolunu temin etmek, sağlamak için gemiyi insana musahhar etmiştir, hizmetçi yapmıştır. Yani denize, rüzgara, ağaca öyle bir vaziyet, öyle bir durum vermiş ki, rüzgar bir kamçı, gemi bir at, deniz onun ayağı altında bir çöl gibi durur.
İnsanları gemi vasıtasıyla, aracılığıyla bütün zemine, bütün yeryüzüne münasebettar, ilişkili etmekle beraber ırmakları, büyük nehirleri, insanın fıtri, doğal birer vesait-i nakliyesi, ulaşım ve taşıma aracı hükmünde teshir, onun emrine vermek. Hem güneşle ayı seyrettirip, hareket ettirip, dolaştırıp, mevsimleri ve mevsimlerde değişen mün'im-i hakikinin, gerçek nimet verenin renk renk nimetlerini insanlara takdim etmek, sunmak için iki musahhar hizmetkar, emir dinleyen hizmetçi ve o büyük dolabı çevirmek için iki dümenci hükmünde, iki dümenci gibi halk etmiş, yaratmış. Hem gece ve gündüzü insana musahhar, insana hizmetçi, insanın emrinde, yani hab-ı rahatına, dinlendiren uykusuna geceyi örtü, gündüzü maişetlerine, geçimlerine ticaretgah, ticaret yeri hükmünde teshir etmiştir, emirlerine vermiştir. İşte bu ni'am-ı ilahiyeyi, Allah'ın bu nimetlerini tadad ettikten, bir bir sıraladıktan, saydıktan sonra insana verilen nimetlerin ne kadar geniş bir dairesi, bir alanı olduğunu gösterip, o dairede ne derece hadsiz, sayısız nimetler dolu olduğunu şu وَآتَاكُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Sonuç olarak o kendisinden dilediğiniz her şeyi verdi. Öyle ki Allah'ın size verdiği nimetleri birer birer saymaya kalkarsanız mümkün değil. Onları toptan olarak bile sayamazsınız. İbrahim otuz dört Fezleke ile sonuç bölümüyle gösterir. Yani istidat, insanın kapasite ve yetenekleri ve ihtiyacı fıtri, doğal, yaratılıştan gelen ihtiyaçları lisanıyla, diliyle insan ne istemişse bütün verilmiş, hepsi verilmiş. İnsana olan nimeti ilahiye, Allah'ın nimeti tadad ile saymakla bitmez, tükenmez. Evet, insanın madem bir sofrayı nimeti, insanın bir nimet sofrası semavat ve arz, gökler ve yeryüzüyse ve o sofradaki nimetlerden bir kısmı şems, güneş, kamer, ay, gece, gündüz gibi şeylerse, elbette insana müteveccih olan, insana yönelmiş, insana yönelik olan nimetler had ve hesaba gelmez, sınırsızdır, saymakla bitmez.